Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere aklınızdaki insana dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi bakalım. Sizlerden niyet almanızı isteyeceğim. Kanalıma abone olan herkes için bu niyetim geçerli olsun. Aklınızdan şu anda bir soru ya da bir niyet ya da size söylenmesi gereken bir niyet alıyorum. Şu anda bu videoya denk gelen herkes için, abone olan ve beğenen herkes için beklediği, merak ettiği ya da bilmesi gereken nedir diye soracağım. Bakalım. Bugün Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleştirdi arkadaşlar. Ve bu biraz daha aslında yeni aylar güzeldir ama bu biraz daha olayları büyütebilir. Uranüs Boğa burcunda retroda ve Jüpiter de geldi. Bu da olayları zaten bir tık daha büyütebiliyor. Ve bu yeni ayda Boğa daha çok maddi tarafları da simgeler ya. Yani ekonomi olarak şu sıralar toparlamak için birazcık daha iyi bence. Çünkü önümüzdeki dönemlerde bir tık daha bir sıkışma olabilir. Yapmak istediğiniz şey varsa özellikle bu hafta içinde yaparsanız sizin için daha avantaj olacağını düşünüyorum. Yani duygusal konularda da yeni başlangıçlar getirecek sizler adına. Enerjinizde, gidişatınızda bir yenilenme ama bugün <laughs> özellikle Uranüsyen de bir etki olduğu için çok değişken bir enerjide olabilirsiniz. Şahsen ben bugün çok böyle karmaşıklık yaşadım. İnanılır gibi değil, çok karışık bir gün oldu benim için. Böyle sürprizlerle dolu diyebilirim. Şimdi sizlere niyet ediyorum ve sizler adına açıyorum arkadaşlar. Bakalım. Aa, inanmıyorum. Gerçekten bakın. Diyor ki hayatın getirdiği sürprizleri fark et. En son size böyle bir tam bu şekilde yani Uranüsyen bir enerjiden bahsediyordum. İşte sözler de öyledir, bilir misiniz? Hiçbir şey boşa söylenmez. Burada diyor ki hayat sana gerçekten aslında göremediğin şeyleri getirdi ya da getiriyor ama sen bunları fark etmiyorsun diyor.
Çünkü bu kişiyle çok sancılı bir ilişki yaşadınız. Çok yoruldunuz ve hani olaylar o kadar negatif ki toparlayabilecek bir yer bulamıyorsunuz. Hep böyle neden yaşadım, niye bu kadar kötü şeyleri yaşadım derken burada diyor ki hayır, sana aslında sürpriz şeyler de getirildi. Yani buradakini fark edememişsiniz. Bu ne demek? Ya gelecekte bunlar önünüze gelecek, beklenmedik şeyler olacak ya da siz henüz olayı daha çözememişsiniz, onu fark edememişsiniz ama fark et dedi. Bu güzel bir şey. Sizler de bu enerjiyi çalıştırmak için aldım, kabul ettim yazın yorumlara. Biliyorsunuz enerji çok önemlidir. Söyledikleriniz unutulur ama yazdığınız şeyler kalır. Şimdi evet. Aklınızdaki insana şu anda soruyorum. Hayatında neler oluyor? Nasıl bir hayatın içinde? Hani bu biraz daha sizin bilmediğiniz taraf olsun. Şöyle alacağım. Evet. Bakalım. Bakın aklınızdaki insana haberler geliyor ama uzak yoldan haber olduğunu düşündüm. Şimdi bu kişinin yurt dışıyla alakalı bir bağı olabilir arkadaşlar. Hani yurt dışından tanıdığı bir eşi, bir arkadaşı, bir dostu olabilir. Haberleşmeler geliyor, haber alıyor, haber gönderiyor. Ya da yurt dışı ile alakalı beklediği şeyler geliyor. Bir yurt dışı bağlantısı geldi bana. Yani uzak mesafe ama bu Türkiye için geçerli değil. Bunu o şekilde almayın. Başka yurt dışında olan artık hani neredeyse ona göre düşünebiliriz. Yurt dışındaysa mesela Türkiye olarak alabilirsiniz. Haber aldığı birileri var. Konuştuğu, haberleştiği birisi olarak gözüküyor. Bunlar daha çok konuşmak durumuyla alakalı. Hani görüşmek yok da özellikle bu sosyal medya aracılığıyla daha çok haber almak, haber iletmek gibi bir durum söz konusu.
Bakın çok fazla kaygılı aklınızdaki insan öyle gelmiş. Hani burada kendi içinde yalnızlığı hissettiriyor bana. Yalnız hissediyor, kendini gizlemiş ve bir sessizlik halinde. Ama sessiz olduğu zamanda bile bir şekilde uzaktan da olsa size bakmaya çalışıyor ve sizi düşündüğünü söylüyor. Bakın bence fiziken dış görünüş olarak sizi çekici bir insan olarak bulduğunu söylüyor. Ama bana burada hani gündemine de bakıyoruz ya, kendi hayatına da çok kaygılı geldi. Yani bir huzursuz, bir endişesi var, gelecek kaygısı var, korkuları var. Yani bu ayın son dördünün hallerini yaşıyor gibi bu kişi. Böyle bazen duyguları çok fazla büyüyor, bazen çok küçülüyor, işte bazen geriliyor. Ama hani bugünün enerjisinde kendini çok kaygıda hissetmiş, sınandığını düşünüyor. Ve bir belirsizlik içerisinde hayatı. Ben burada daha çok gizlenme durumu hissettim. Yani evet haberleştiği insanlar var ama hani hayatını gizlemek, kendini gizlemek, orada ama yokmuş gibi davranmak gibi bir durum söz konusu. Ay kartı bana daha çok böyle ilişkileri düşündüğünden de hissettirdi. Bakın sizden de ziyade mesela bu zamana kadar hayatına girmiş kadınları düşünüyor. Hani niye böyle oldu ve ben nerede hata yaptım gibi ya da erkekleri düşünüyor. Ama buradaki şey şu, hayat döngüsünü düşündüğünü görüyorum. Yani içinde bir parça eksik ve ilişkilerinde bir türlü ray tutturamıyor ve eksiklik kendinde olduğunu biliyor ama bu sefer de diyor ki ben korkuyorum. Geleceğe dair korkuyorum diyor. Bakın çok ermiş kartı da geldi. Çok fazla bir sessizlik içerisinde. Bu da hemen hemen gizlilikten bahsediyor. Muhtemelen bir araştırma da içerisinde olabilir. İş hayatında yoğun çalışıyor olabilir. Ekstra hani böyle merak ettiği şeyleri araştırıyor. Bu sefer bu sıralar böyle bir kitaplara sarmış olabilir ya da kendi yolunu kendi aydınlatmak istemiş olabilir. Ama daha çok kuruntularla birlikte hareket ediyor ve hani böyle farklı şeyler düşünmeye çalıştığını hissediyorum.
Daha detay, daha titiz hayatında. Takıntıları var bu kişinin. Bakın çok fazla bir acemilik söz konusunda. Yaşı kaç olursa olsun hayatında doğru düzgün ilerleyememiş. Diyor ki hani hayatında çok fazla acemi, yeni yeni ilerliyor. Bir acemilik var onun üzerinde. Yolunu bulmaya çalışıyor. Ya da bakın burada da bir ay var. Burada da bir ay var. Görüyor musunuz? Tam alt alta geldi ve ben bu kartları sırasıyla dizmedim. Tabii açtıktan sonra görüyorum <laughs> böyle denk geldiğini ama bu da çok şey anlatıyor. Burada iki durum da bana çok geceyi hissettirdi böyle. Hani geceleri bir bunalım içine giriyor muhtemelen. Ya da böyle kendini çok fazla düşünüyor. Dedim ya, burada kadınları ya da erkekleri düşünmesinin sebebi şu: acemilik. Yani hiç mi bir insan yol kat edemez? Yani tamam, bu zamana kadar belirsiz ilişkileri oldu ama neden değişmedi mesela? Düzelmek yerine neden kötüye gitti? Yani neden sıfırda bu kişi? O da bunu düşünüyor. Yani korkuları bence bunu geriye iten şey. Çok fazla bir hayatta korkusu var. Sizi soralım bakalım. Seninle alakalı planı nedir? Kafasından geçen. Bakın siz onun gözünde zaten çok üst seviyede bir insansınız. Durumunuz ne olursa olsun, görünüşünüz nasıl olursa olsun ona verdiğiniz enerji ondan daha üst seviyede. Ve diyor ki senin için hayat çok hoş. Her şey elin altında, rahatsın, iyisin, güzel. Yani senin zaten hayatın çok iyi. Beni nasıl anlayabilirsin ki diyor. Bir kere çok sizi diğer insanların dikkatini çekebilecek, işte başka insanlarla da olur, mutlu eder, şöyle yapar, böyle ne istediği varsa ayağına geliyor, hayatını oturtturmuş, mutlu. Yani o şekilde görüyor ve onun gözünde gerçekten bir tık daha üst seviyedesiniz ve kendi hayatınızda bir şekilde mutlu olduğunuzu hissediyor bu kişi.
Ama bakın burada diyor ki yani aslında <laughs> şu iki kart bana çok şey anlatıyor arkadaşlar. Bakın düşünsenize hayatınıza bir tane böyle imparatoriçe girmiş ve hem enerjisi hem hayatı dört dörtlük olan birisi girmiş. Ve burada bu fırsat o, bakın burada bu fırsat sizsiniz ama bu kişi diyor ki yani ben istemiyorum, işte benim halim yok, işte benim hayatım yok, işte benim aşk yaşayabilecek durumum yok, ben zaten küsmüşüm, ben zaten bitmişim gibi. Bakın görüyor musunuz? Yani buradaki plandan kastı şu: sen çok iyisin, gerçekten sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun ama ben buranın neresindeyim der gibi. Yani bu kişi kendi olan şeylere bakıyor. Yani gerçekleştirmek istediği ama gerçekleşemeyen şeyler var ve sizin onun için verilmiş bir fırsat olduğunuzu henüz göremediği için bu fırsatı değerlendiremiyor ve hala da göremediğini görüyoruz. Yani aynı şekilde bu şekilde yani bir can sıkıntısı var, bir memnuniyetsizlik var, her şeyden vazgeçmiş, bir önemsizlik var. Bence fark etmedi çünkü çok ona enerji de akıtmış olabilirsiniz. Fark etmedi. Bakın ama şöyle bir şey var ki vicdanen özellikle gelecekte huzursuz olacak. Bu uyku problemi, işte geçmişi sorgulamak, geçmişte yaptığı şeyleri sorgulamak, bunların hepsini düşüneceğini görüyorum. İçi rahat olmayacak. Size karşı bir vicdan azabı hissedecek ve rüyalarında sizi görecek. Ve işte böyle oldukça size duygusal olacağı gözüküyor. Hani duygusallaşacak bence. Yani şu anda bu durumda evet. Bakın bu kupa duygu demektir. Yani ve siz ona, siz yani aslında bu kader tarafından ona veriliyor da o fark edemiyor. İşte bu duyguları ne yapıyor? Görmezden geliyor. Ama şimdi burada bir huzursuzlanacak bu kişi. Muhtemelen 9 hafta içinde bunu yaşamış olur. Ondan sonra işte birazcık daha duygusallaşacak, duyguları olacak. Daha böyle sizi özleyen, daha böyle sizi düşünen, daha böyle sizi merak eden bir seviyede olacak. Şimdi sorumuza döndüğümüz zaman da burada bir plan yok arkadaşlar. Görebiliyorsunuz zaten. Hayatı anlık yaşayan bir insan bu. Ve o yüzden mesela bugün istemiyorum der, yarın ister. Bugün istiyorum der, yarın istemez. Yani bu kişinin sözlerine takılıp da kendinizi üzmeyin. Hiç yoktan yere. Çünkü aklınızdaki insan çok geniş bir insan. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor zaten. O yüzden Akışı bırakmanızda fayda var burayı. O şekilde. Burç olarak söylemek gerekirse Başak Burcu olabilir. Yengeç, Balık, Akrep Burcu olabilir. Tabii olmak zorunda değil bunlar. Gelen enerjiyle alakalı. O yoğun enerji. Siz her burçtan olabilirsiniz. Çünkü İmparatoriçe enerjisi hemen hemen her burçta olduğunuzu söyler. Yani burası beyefendiler için de imparator diye. Şimdi genelde kadınların daha fazla olduğu için o şekilde söylüyoruz. Yoksa erkek kadın fark etmiyor. Benim çok fazla beyefendi danışanlarım da var. Seans verdiğim danışanlarım var. Ama bunlar biraz daha yurt dışında daha fazla gözüküyor tabii beyefendiler olarak. O yüzden üzerinize uygun almanızı yeterlidir yani olanı. Zaten bu kişideki iletişim problemi çok fazla. Hemen böyle toparlamaya çalışıyor. Hemen böyle lafı değiştirmeye çalışıyor. Ki ben de işte bunu size anlatırken ben bile tıkanıyorum <laughs> yani aklınızdaki insanla. Hani kendine karşı da öyle bakın, duygularıyla yüzleşmeyen bir insan olduğu için kaldı ki bunu size açıkça söyleyecek. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Özel danışmanlıklar için ulaşabilirsiniz. İndirimimizin son günü arkadaşlar. Sizler de yararlanabilirsiniz. Hepinizin yararlanabileceği bir seviyede. Çok fazla geri dönüşlerimiz oldu. Zaten bunu sizler de görebiliyorsunuz. Karşılıklı sizin de yararlanabileceğiniz, isteklerinizin üzerine gidilebileceği bir açılım, seanslar veriyoruz. Su okuması olsun, astroloji olsun, tarot olsun, her okumaya baktığımızı söyleyebilirim. Bunlar için de yorumlar kısmında bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Sabırla beklemenizde fayda var. Yoğunluğumuzdan dolayı biraz gecikebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.